Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün wrap bileklik yani ip bileklik çalışacağız. Malzemelerimiz 1 metre deri, 4 milimlik çin kristali, düğmemiz, çek kristalimiz, ara boncuğumuz, misinamız, boncuk iğnemiz ve makasımız. İlk öncelikle yaklaşık 1 metre derimiz. Ben kahverengi deri kullandım. Renk uyumu çok önemli bu çalışmalarda. Turkuazla kahveyi çok yakıştırıyorum ve altına. O yüzden bu renkleri tercih ettim. Böyle çift delikli bir düğme kullanıyorum. Derimi düğmenin deliklerinden geçiriyorum. Bilekliğimi iki dolamalık yapacağım bileğime. Biraz gösterişli olmasını istiyorum. O yüzden 1 metre deri kullanıyorum. Eşitliyorum boyunu ve çekiyorum buraya. Arkasına ihtiyaten bir düğüm atıyorum açılmasın sonrasında diye. Şu şekilde. Derim hazır. Çin kristalimi açıyorum aynı zamanda. Düğüm atıyorum misinamla. Sağ tarafına derinin. İki tane düğüm attım. Kestim. Şimdi bilekliğimi örmeye başlıyorum. Öncelikle bir tane çin kristali alıyorum. Sol taraftaki deri ipin altından geçiyorum iğnemle. Çin kristalim ortada kalıyor. Şimdi de boncuğun içinden sağ tarafa geçiyorum. Şimdi çin kristalimi buraya işledim. Diğer kristali işlemek için öncelikle sağdaki ipin altından geçiyorum. Yeni bir çin kristalimi alıyorum. Soldaki ipin altından geçiyorum. Sadece çin kristalinin içinden karşıya geçiyorum. İkincisini de işlemiş oldum. Üçüncüsünü işleyebilmek için öncelikle sağ taraftaki ipin altından geçiyorum. Çin kristalimi alıyorum. Sol taraftaki ipin altından da geçiyorum. Şu şekilde. Sadece çin kristalinin içinden geçiyorum bu şekilde. Yine ipimin altına girdim. Kristalimi aldım. Soldaki ipin altından geçtim. Kristalimin içinden sağ tarafa doğru geldim. İpin altından geçiyorum. Kristalimi alıyorum. Soldaki deri ipin altından geçiyorum. Kristalin içinden geçiyorum.
Son kez bir tane daha turkuaz renkte kristal işleyeceğim. Bunun desenini belirlerken kendinize göre bir kombinasyon yapabilirsiniz. Ben 6 boncuktan sonra farklı bir renk girmek istedim. 6 tane çin kristalini işledikten sonra altın renginde çek kristallerim var. Bir tane ondan koyuyorum. İşlem aynı, sadece boncuğumuz değişti. Örgünün şekli değişmedi. Araya farklı bir ara boncuk, yine bu işe uygun olduğunu düşündüğüm farklı bir ara boncuk koyuyorum. Tekrar bir tane daha çin kristali koyuyorum. Örgüyü düzgün örmek önemli. Arada kontrol ediyorum herhangi bir yanlışlık var mı diye. Gereksiz bir boşluk olmaması gerekiyor. Eğer oluyorsa da onu elimle düzeltiyorum. Şimdi ben araya 3 tane boncuk koydum değişik renkte. Tekrar kristal alarak örgüme devam ediyorum. Bu şekilde 6 tane de bir farklı renkte boncuk koyarak örgümü örmeye devam edeceğim. Yeterli uzunluğa geldiği zaman düğüm atıyoruz. Şöyle ipin altından, oradaki misinanın altından. Boncuğun içinden karşıya geçiyoruz. Bir düğüm daha atıyoruz buraya. Şöyle bileğimizi iki kere dolayacak şekilde ördük. Bundan sonrası çok basit. Düğüm atıyoruz kalan derimize. Kalan derimizi de bu şekilde kesiyoruz. Bilekliğimizi de bu şekilde buradaki ilikten düğmemizi geçirerek kullanıyoruz.